Merhaba arkadaşlar, Havva'nın Hobi Dünyası kanalına hoş geldiniz. Bugün de sizlere saksı mavisi sade bir yazmama başladığım harika bir modelin yapılışını anlatacağım sizlere. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Ben çok beğendim ve çok yakıştırdım. Bu kristal boncukla mavi yazmayı birbirine gerçekten çok yakıştırdım. Evet, videoma başlamadan önce kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz, zil sesini de aktif hale getirirseniz yeni çekeceğim bütün videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Biliyorsunuz arkadaşlar, abonelik kesinlikle ücretli değildir. Sizlerin desteğiyle bizler de büyüyeceğiz inşallah. Evet, modelimi gösterdim arkadaşlar. Şimdi malzemelerime geçeceğim. Böyle bir yazmam var arkadaşlar. Yazmaya uygun ipim var. İpimin şöyle göstermek istiyorum. Böyle poşetin içinde oluyor zaten bu sade yazmalar arkadaşlar. Poşetin üzerinde de yapacağımız ipliğin numarası yazıyor arkadaşlar. 430 numara. Yani yazmanın rengindeki ip şeyi de ipin numarası da burada yazıyor. Bilenler zaten biliyordur. Bilmeyenlere de böylelikle göstermiş olayım dedim. Bu şekilde benim ipimin rengi de 430 numara mavi, saksı mavisi arkadaşlar. Evet, şöyle bir kristal boncuğum var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Siz tabii ki de dilediğiniz boncuktan yapabilirsiniz. Ben kristal boncuğu maviye çok yakıştırdığım için bu boncuğu kullandım. Sizler daha farklı elinizdeki olan boncuklarla, beyazla falan da yapabilirsiniz. O tamamen size kalmış bir şey. İğnem de arkadaşlar boncuğumuza, boncuğun deliğine geçecek şekilde bir iğne kullanın. Boncuk iğnesi de olur. Normal ince bir iğne de olur. Evet, haydi yapımına geçelim o zaman. Yazmamı zürafasını çekeceğiz önce. Ön hazırlık olaraktan zürafasını çekeceğim. Evet, yazmamın zürafasıyla başlayacağız. Ben daha önceden başlamıştım. Sizlere de yapımını hemen göstereyim arkadaşlar. Normal, hani çok sık da olmayacak, çok seyrek de olmayacak. Normal zürafamızı bu şekilde yapalım arkadaşlar. Ben genelde hep iki doluyorum arkadaşlar. Daha diri, daha güzel dursun diye. Sizler tabii istediğiniz şekilde dolayabilirsiniz.
Evet, bu şekilde yazmamızın zürafasını yapıp bitirelim arkadaşlar. İkinci sırasında görüşürüz. Evet, yazmamın ikinci kenarına geçtim arkadaşlar. Ben biraz yaptım. Sizlere de şimdi göstereceğim. 4 tane zürafa yapacağız. Birinci zürafam, ikinci zürafam, üçüncü zürafam ve dördüncü zürafam. Şimdi arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Şöyle bir elektrik bandım var arkadaşlar. Bu boncuklu oyalarda kullandığım bir teknik arkadaşlar. Daha rahat oluyor. Şöyle elektrik bandımızı baş parmağımızın boyunda ölçüp bu şekilde hazırlayacağız. Şöyle çok gevşek de olmayacak, çok sık da olmayacak. Şöyle baş parmağımızın ölçüsünde hazırlayıp, evet. Şimdi buradan makasla kesmek istiyorum. Evet, çok sıkı da olmasın, çok gevşek de olmasın arkadaşlar. Baş parmağımıza taktığımızda bu şekilde boncuk batırırız ve boncuğumuzu işlerken gerçekten bizim için çok rahatlık oluyor arkadaşlar. Hemen parmağımızdan alıp işlemesi çok kolay oluyor. Şimdi göstereceğim zaten sizlere. Şimdi boncuk alıyoruz bir tane. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Kameramın açısını da ayarlayayım.
Evet. Boncuğumu aldım. Bir tane arada zürafa kalıyor. İkinci zürafama hemen batıyorum arkadaşlar. Hemen çift doluyorum. Bu şekilde tekrar 4 tane zürafamı yapmaya devam ediyorum. Boncuk yaptığımızda arasında bir tane zürafa kalacak arkadaşlar. Bu şekilde bu sıramızı tamamlayalım. Şimdi üçüncü sıramıza geçiyorum arkadaşlar. Böyle bir bırakmıştık boncuğumuzu şu şekilde. Şimdi bu sıramızda 3 boncuk yapacağız. Hemen 3 zürafa yapıyoruz. Zürafalarımızın böyle ortasına ortasına batalım. 2 3. Şimdi 3 adet boncuk alıyoruz. 3 adet boncuğumu aldım. Bu şekilde çok gerginleştirmeden serbest bir şekilde, çok da serbest olmasın. Bunun ölçümünü yapın arkadaşlar. Elinizde ayarlanır zaten. Bu şekilde o bir bıraktığımız boncuğun üzerinden 3 boncuğumuzu geçiriyoruz bu şekilde. Şimdi tekrardan 3 zürafamı yapıyorum. 1 2 ve de 3. Evet, şimdi 3 boncuğumu alıyorum. Az önceki anlattığım gibi böyle çok germeden, çok da gevşek bırakmadan o bir boncuğumuzun üzerinden Geçirip sıkıştırıyorum. Tekrardan 3 adet zürafa yapıyorum. 1, 2 ve 3. Evet. 3 boncuğumu hemen alıyorum. Ve bir boncuğumuzun üzerinden geçiyoruz bu şekilde. Evet. Bu sıramı da bu şekilde bitirelim arkadaşlar. Dördüncü sıramızda görüşürüz. Evet, yazmamızın dördüncü sırasında arkadaşlar iki tane zürafa yapıyoruz bu sırada. 1, 2, hani 4, 3, 2'ye geçtik. 5 adet boncuk alıyoruz. 2, 3, 4 ve 5. 5 adet boncuğumuzu bu sefer 3 boncuğumuzun üzerinden geçireceğiz. Az önceki dediğim gibi çok sıkı da olmayacak, çok gevşek de olmayacak. Elinizle ayarlayın arkadaşlar. Bu şekilde ortasına girdik zürafamızın. Gördüğünüz gibi 1, 2, 3 boncuk şu oldu. Yani 1, 3, 5 diye gidiyor boncuklarımız. Şimdi 2 adet zürafamı yapıyorum gene. 5 adet boncuk alıyorum. 1, Birinci boncuğumu aldım. 2 3 4 ve 5. 5 boncuğumu aldım tekrardan. Hemen zürafamın içerisine giriyorum. Ne çok sıkı ne çok gevşek. Gördüğünüz gibi bu şekilde bu sıramı da tamamlayacağım arkadaşlar. Bir tane daha yapayım hatta. 1 2 2 sık iğne, 5 adet boncuk alıyorum. 3 4 ve 5. Bu boncuklarımı da bu şekilde 3 boncuğumuzun üzerinden geçirdim. Bu şekilde arkadaşlar bu sıramızı da tamamlayalım. Daha sonra görüşürüz. Evet, şimdi son sıramıza geçtik. Gördüğünüz gibi ben yine biraz yaptım. Şimdi burada da arkadaşlar 4 3 2 1. Şimdi bir zürafamızı yapacağız. Hani gidişat bu şekilde olacak. Hemen şöyle bir tane zürafamı yaptım. 7 tane boncuğumu alacağım. 2 3 4 5 6 ve 7. Bu son kısımda da 7 boncuk alıp ipimize gene aynı şekilde şöyle parmağımızın üzerine yatırdığımız zaman duruşunu ayarlayabilirsiniz rahatlıkla. Bu şekilde 7 boncuğu şöyle durduğu zaman hemen çekeceğim. Bu şekilde son sıramızı da yapacağız. Gördüğünüz gibi zorluğu yok arkadaşlar. Sıralı bir model, kolay biten bir model ve gerçekten de şahane şık duran bir model arkadaşlar. Hani kızlarınızın çeyizine yapın, kendinize yapın, hediyelik yapın, örüp satabilirsiniz. Çok güzel bir model gerçekten de. 7 boncuğumu alıyorum şimdi.
2, 4, 6 ve 7. Nişan bohçalarınıza, düğün bohçalarınıza, söz bohçalarınıza koyabileceğiniz gerçekten şıkır şıkır bir model arkadaşlar. Hani bir illa bu 7 ile de sınırlandırmayabilirsiniz. Hani altını daha fazla başlayıp 7, 9 öyle büyütebilirsiniz modeli isteyen veya küçük yaparsınız, 5'te de bitirebilirsiniz. O tamamen boyutu size kalmış. Büyük seven büyük yapsın, küçük seven küçük yapsın. Bu tam normal orta bir model oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi de şahane oldu. Hemen bir tane daha yapayım. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Evet. İnanın arkadaşlar, bir de her renk yazmaya çok yakışır. Sırf beyazdan da, beyaz tülbenti beyazdan da yapabilirsiniz. Renkliye de yapabilirsiniz. Şöyle elinizin üstüne yatırdığınız zaman ayarı zaten görünüyor böyle. Şöyle parmağınızın üstüne yatırın. Hemen ayarı görünüyor. Evet, bu sıramızı da bu şekilde tamamlayıp oyamızı bitirelim arkadaşlar. Evet, bugünkü videomun da sonuna geldim arkadaşlar. Harika bir model. Şöyle netleştireyim hatta. Gene harika bir model oldu. Sizler de yapıp kızlarınızın, çocuklarınızın, oğlanlarınızın çeyizine, kendinize yapabilirsiniz. Beni buraya kadar sabırla izlediğiniz için, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz, abone olursanız çok çok sevinirim. Bizlere de destek olmuş olursunuz. Biliyorsunuz abonelik tamamen ücretsiz arkadaşlar. Evet, videomu beğenip küçük de olsa bir yorum yaparsanız da çok memnun olurum. Modelle ilgili veya sormak istediğiniz bir soru olursa yorum kısmına mutlaka belirtin arkadaşlar. Mutlaka dönüş yaparım. Evet, yeni bir videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.